Bir börek.
Çok lezzetli bir tortilla börek hazırlıyoruz kalan lavaşlarımızı değerlendirmek için. Öncelikle ben malzemelerimi size saymak istiyorum. beş adet lavaş, üç yüz gram kıyma, tuz, karabiber, bir kaşık un, biraz su, sıvı yağ, kapya biber, yeşil biber, iki adet soğan, iki adet domates, iki diş sarımsak, iki yüz elli gram kaşar peynir, bir yumurta, susam ve çörek otu. Bakın bildiğiniz börek ama inanılmaz lezzetli. Hem evinizdeki lavaşları değerlendireceksiniz hem de misafirlerinizi böyle damaklarını çatlatacaksınız. Şimdi <laughs> bakma, bak Hatice bana öyle bakma, çok korkuyorum.
Sen kilo aldıracaksın, ben zayıflatacağım. Olsun, sen aynen.
Çok korkuyorum. Şimdi bir tavamızı ocağa alalım, ısınsın. Bu ben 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 kilo almıyorum, alamıyorum zaten.
Kitabımı getirdim Allah'tan. Hiç korkma, kilo alsan da vereceksin. Söz verdim. Evet, olsun. O zaman kilo vermek isteyen tüm hanımlar korkmayın.
Mutlaka Hatice'nin kitabını ediniyorsunuz.
Börekleri, evet, börekleri yeseniz bile kilo vermenin tüm yöntemlerini anlattım kitabımda. Bir defalık yesinler artık.
Tamam. Şimdi ben böreğimi yaparken sen bana yine böyle izleyicilerimize şu güzel, faydalı, sağlıklı bilgilerinden bize bahset.
Evet.
Mesela neden diyetisyenlik?
Neden diyetisyen?
Evet.
Şimdi öncelikle küçüklüğümden itibaren e, ben çok küçük bir köyde okudum. İlkokulumu tamamen kendi köyümde bitirdim. Annemin, annemin babamın hayali kızım dedi beyaz önlük giy, insanların duasını al dedi. Her zaman babamın namazının, annemin namazının arkasından duası beyaz önlük giymemdi.
Oo.
Ben de beyaz önlük giymeyi çok istedim.
Anne baba duası da.
Ama doğaya, besinlere, otlara, e, doğanın bize sunduğu güzelliklere hep aşıktım. Her zaman ektiğimizi yedik. Her zaman yetiştirdiğimizi yedik Esra ablacığım.
Sen çok şanslısın bu konuda.
Evet, biz hiç manavdan aldığımızı bilmeyiz. Biz her şeyimizi yetiştiriyoruz. Her şeyimizi ekiyoruz. Şu an ıspanağımız, marulumuz, turpumuz ekili bahçemizde.
Oh.
Yazında tüm yaz sebze meyvelerimiz ekili.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
O yüzden ilgiliydim. Ben ofiste takım elbiseyleyim ama köye gidiyorum hemen iş çıkışı. Hemen şalvarımı giyerim, lastik pabucumu giyerim, eşarbımı bağlarım.
Ama e, özünü unutmamak da güzel.
Tabii özünü unutan kendini unutur.
Evet.
Özünü inkar eden olmaz. Özünü inkar etmeyeceksin.
Yani ben de köye gittiğim zaman işte ahırına giriyorum, sılajını taşıyorum vesaire, odun ateşi yakıyorum. Ee, özellikle dayım orada, e, yemek yapıyorum. Onlar çok istiyorlar. Hadi Esra bize yemek yap diye.
Evet.
Ben çıkıyorum dışarıdaki maşingayı yakıyorum. O odun ateşini yakıyorum.
Tabii o çok güzel.
Yengem bana diyor ki Esra niye mutfakta? Ya ben bunları zaten mutfakta hep yapıyorum.
Hep yapıyorsun.
Önemli olan bu odun ateşinde bu ateşi yakıp yapmak.
Evet. O yemek o kadar tatlı ve leziz olur ki. Mesela benim baba, benim babaannem yazın yediğimiz tek yemek var kızartma. Ama odun ateşinde, kara tavada zeytin.
Ve zeytinyağıyla.
Yani aynı yağı tekrar tekrar kullanmıyoruz.
Bu ara
Aynı yağı kullanmamak önemli.
Evet, bu arada Manisa'da da Aynur teyzem var. Onu da buradan çok öpüyorum. Ee, Manisa benim için çok özel.
Ben de ellerinden öpüyorum.
Çok da gelirim sizin oralara.
Bekliyoruz. Sizi köyümüze bekliyoruz. Bir köyümüze çekim yapalım.
Ha, aa, biraz havalar biraz havalar ısınsın, Manisa'dayım.
Vallahi ısınsın. Değil mi? Evet, bahar olsun.
Şimdi soğanlarımı doğradım. Hemen tavamızda aldık. Yine iki diş sarımsağımız da var içinde. Ben biraz da zeytinyağı almak istiyorum.
Bugün hep zeytinyağı da.
Şimdi bu soğanı,
Hatice var bugün. Hatice varsa sıvı yağ yok, zeytinyağı var.
şimdi bugün soğanı kavurmak, e, çok kavurmayacağız.
Hayır.
Çok kavurursak hata yaparız.
Şimdi, şimdi bir de şöyle bir şey.
Hanımlar çok kavuruyor. Yakıyor soğanı.
Ben bunu hep söylüyorum, bahsediyorum ama soğanı ocağa koyduğunuz zaman mutlaka hemen tuzunu ilave edin. Şimdi bu e, soğan ölsün, kavrulsun diye çok beklemenize gerek kalmayacak. Çünkü tuz hemen onu karamelize etmeye başlayacak. Ve ben mutlaka annemden duyduğum gibi tatlıya tuzlu, tuzluya tatlı eklerim. Mutlaka bir tane de içine
Esra abla ne yapıyorsun?
şeker atarım. Attım bak şimdi.
Esra abla.
Hayır. Es
Bugün ben buradayım en azından.
Ama tamam işte sana da böyle güzel lezzetli yemekler yedireceğim.
Ben o kadar dedim.
Şimdi ben diyetisyen değilim.
Diyete yani diyet yemekleri hazırlayalım dedim
Evet.
Hatice'ciğim ben
ama
Esra abla.
diyetisyen değilim.
yok.
Alalım o küp şeker içinden.
Alamayız, eridi o.
Eridi mi?
Eridi. Şimdi çok güzel bir karamelize bir soğanımız olacak bizim.
Ben aç kaldım desene.
Hayır, aç kal.
Aç tavuk da yiyemeyeceğim.
Ben sana salata yaparım.
Börek. Tamam olur.
Her şey var dolabımızda. Ben sana salata yaparım.
Tamam, salata yiyeceğim ben artık.
Şimdi evet, e, sağlıklı lezzetleri seviyorum. Ben kendim de sağlıklı lezzetleri tüketiyorum ama e, ben bir yemek yapan birisi olarak insanlara lezzetli yemekler yapmak zorundayım.
Evet evet tabii tabii.
E, o yüzden yeri geliyor şeker de kullanıyorum, yeri geliyor tuz da, her şeyi kullanıyorum.
O lezzetli. Evet. Evet, evet, evet. Aslında bu yemekleri de yeriz. An-, e, ev yapımı pişen bütün yemekler içine şeker girse de, şimdi ben sana bir yandan şaka yapıyorum ama e, içine şeker girse çok lezzetli. Ev yapımı olan her şey önemli. Dışarıdansa evde yaptığın çok kıymetli. Senin burada verdiğin her tarif aslında çok sağlıklı. Çünkü el yapımı. Ev yapımı ve zeytinyağı.
Ya yerim ben. Evet, ellerimizde şifa deposu.
Ve zeytinyağı. Zeytinyağı. Bir de soğan giren her yemek lezzetlidir. Her yemek şifadır.
Evet, ben buna çok inanıyorum. Ben buna çok inanıyorum.
O yüzden
Kübra'cığım bize biberlerimizi doğradı. Şimdi biraz unumuz vardı bizim. Un ne işe yarayacak burada? Birazcık tutkal görevini görecek.
evet, biraz tutsun.
Biraz tutkal görevini görecek. Şimdi benim lavaşlarım, şöyle lavaşlarımı üst üste koydum. Ortadan ikiye bölüyorum. Şimdi bunu böyle birbirine yapıştıramam. Olmaz. Tutkal yapacağım. O yüzden <laughs> bana bir un lazım. O unu da bir kasede sulandırırsak böyle koyu bir şekilde.
Esra abla, ee, şampiyonsun, elinin lezzeti kimsede yok.
Buyur balım. Estağfurullah. Ben, ben yemek yapmayı seviyorum.
Ee, evet, yemekte çok da sana karışamıyorum aslında. Bir şampiyonun yanında olmak da.
Ya ben, ben seni yerim ya.
<laughs> Bir şampiyonun yanında olmak da, evet.
Öyle karışamıyorum olur mu? Yani hayır bir bak.
Ama çok kavurmayacağız değil mi? Bak yakmayacağız. Hanımlar yakıyor.
Hayır bak biz soğanımıza tuzumuzu, şekerimizi ilave ettik.
Uyaralım.
Karamelize oluyor. Çok çabuk eriyecek, yumuşayacak.
Evet.
O yüzden kavurmayacağız, yakmayacağız.
Tamam. Evet, hanımlar yakıyor ama uyaralım.
Hanımlar yakmayın, Hatice öyle söylüyor. Bak kızıyor Hatice.
Evet, soğan yakmayın.
Ben korkuyorum söyleyeyim. Şimdi hemen içine Kıymamı ilave ediyorum.
Bak hemen görüyor musun? Çok güzel.
Tabii ki de.
Yakmadık soğanı da.
Hemen hemen hemen. Ya çok e, yemek çok pişince ya da çok kavrulunca güzel olmuyor. Ya böyle bir kural yok.
Evet, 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 evet. Evet.
Hemen iki yüz elli gram kıymamı da ilave ettim. Haticeciğim sen bunu burada biraz karıştır.
Biberi koy.
Böyle bir kavur. Sen kavurmayı sevmiyorsun ama bir kavur bence.
Hayır.
Kavur kavur kavur.
Gayet de soğanla birlikte güzel olur.
Kavur kavur kavur. Şimdi ne yapıyorum? Hemen domateslerimi doğrayacağım. Yazın o domatesin kokusu e, şimdi var mı?
Tabii.
Hayır yok. Ama dediğim gibi yok, yok.
Zaten tadı da şu an yok Esra abla. Şu an tadı yok. O kokusu yok.
Hayır.
Mesela evet.
E, tadı var dersek yalan söyleriz zaten.
Bizim köy domateslerimiz şekli bile böyle yamuk yumuk, şekli bile değişik zaten. Köy domatesinin köy kokusu var.
Evet.
Biraz pembemsi.
Şimdi dayım domates ekiyor. Ee, gidiyoruz domates toplamaya.
Hı hı.
Böyle domatesler ayrılıyor sınıf sınıf. Bu diyor böyle, bu böyle, bu böyle. Niye bunları ayırıyoruz dayı diyorum. Diyor ki bunlar İstanbul'a size gelecek, şehire yemeniz için.
Evet.
Bunlar oraya, bunlar salça fabrikasına.
Tabii. Tabii.
Ee, orada bile sınıflandırılıyor.
Salçalı falan. Tabii tabii.
Valla ben köy hayatını seviyorum. Ee, ileride bir gün mutlaka ben de bir böyle köylük, köy olan bir yere yerleşeceğim.
Bekleriz inşallah. Biz de bir Egeli olarak
Evet, biz Yüksel'le, biz Yüksel'le Yüksel'in köyüne gidiyoruz. Elazığ'a gideceğiz. Holtenk, hadi bakalım gidiyoruz. Elazığ'a yerleşiyorum. Elazığ bizi istiyor mu acaba?
<laughs> biz de Egeli olarak otlara çok düşkünüz. Bizim otlarımız çok meşhur. Otlarımız, yeşilliklerimiz.
Bizim de öyle. Ama benim, ben şimdi Çerkezim. Bizde bir de hamur işi de çok. Bizde et çok, hamur işi çok. Ben kendi açımdan söylüyorum.
İçine ot koy en azından.
Ben bir
Şimdi o hamur işin içine de ot koymak hiç olmuyor.
bir gün bir gün et yemediğim zaman diyorum ki gözlerim görmüyor.
Öyle deme.
Ama öyle yani kendimde çok eksiklik hissediyorum.
Ama kadınların eti sindirmesi daha zor.
Ama seviyorum.
Olmaz.
Şimdi kıymalarımızı da kavurdu Haticeciğim.
Ekle.
Ben hemen domateslerimi ilave ediyorum. Biraz da domateslerimizi
Oo, eline sağlık.
Ben alayım ben.
kavuracağız. Biberlerimi en sona bıraktım. Niye bıraktım? Çünkü ben e, yaptığım yemeğin içinde koyduğum malzemeyi görmek istiyorum.
Hemen. Evet.
Biberleri önce eklediğimiz zaman eriyor. Ne yapıyoruz? En son dahil ediyoruz. Yeşil biberi de kapya biberimizi de görüyoruz içinde.
Tabii.
İştah açıcı oluyor. Ama eridiği zaman ekledik tabii ki.
Sarımsak ekledik değil mi? Tabii.
Sarımsaksız olmaz. Şimdi Kübra'cığım bize tutkalımızı hazırladı. Lavaşımız hazır. Bir de fırınımızı kontrol edelim. Bakalım.
Şu an bizde hindiba mevsimi mesela. Hindiba, ebe gümeci, tam onların mevsimi. Biz onların yemeklerini yapıyoruz. Ebe gümeci biliyor musun Esra ablacığım?
Bilmez miyim? Bir de şimdi otlara girmeden önce bir şey söyleyeceğim.
Yem-
Bir trend başladı. Et ve tereyağıyla diyet.
Hmm.
Şimdi bu, bu ne kadar?
Trend olan, trend olan her şeyden bir kere kaçın.
Kaçalım.
Moda olan her şeyden kaçalım. Trend olmaz. Sağlık trend olmaz. Sağlığın trendi mi olur?
Olmaz. Duydunuz mu Hatice'yi?
Sağlığın trendi olmaz.
Sağlığın trendi yok. Sağlığın modası yok.
Sağlığın modası olmaz. Onlar hep geçici. Biz beslenirken de hep eskiye bakacağız. Eskiden atalarımız ne yemişler? Eskiden insanlar ne yiyorlardı? Ona bakacağız. Doğru mu? Moda. Biliyorsunuz bir dönem bir çikolata da çok meşhur oldu. O da moda.
Ben, ben, o, ben ona zaten karşıyım.
Evet.
Ben ona karşıyım.
Onlar hepsi e, sağlık açısından risk.
Yani e, neden o çikolata?
Tamamen özendirmek çok te- tehlikeli.
Ama biz e, zaten seviyoruz. Özenmeyi seviyoruz.
Hatırlamıyorum bile dediğinizi duyar gibiyim. Doğru mu?
Doğrudur.
Kontrole gitmiyoruz, doktora gitmiyoruz. Kan değerlerimize baktırmıyoruz.
Hemen kaşar peynirimizi de rendeleyelim.
Olmaz. Nasıl arabanın yağına, suyuna, benzinine bakıyoruz? Kendi bedenimizin de kanlarına baktıracağız.
Evet.
Kanlar bakılmadan diyete de başlanmaz. Vitamin eksikliği, D vitamini eksikliği, B on iki eksikliği iştah açar, saç dökülmesi yapar, tatlı isteği yapar B on iki eksikliği. Neden ben tatlı istemiyorum? Çünkü vitamin seviyelerim normal aralıklarda.
Biberlerimiz ne alemde bizim?
Birazdan hazır olacak.
Birazdan hazır olacak. Hadi bakalım. Şöyle muska şeklinde katladık. Dediğim gibi e, hiç un kullanmayın.
Unla bile yapıştırmadık. Evet.
Direkt katlayıp bırakın.
Evet. Ben her gün gelmem lazım böyle senin yemek tariflerine.
Evet.
Doğru mu?
Şimdi evet.
Hem kilo vermek isteyenler de
Hatice olduğu zaman biz direkt çözüm odaklı gidiyoruz. Bir şeyleri kısıyoruz.
eline sağlık, harika oldu şu an.
Afiyet olsun. Olacak birazdan. Afiyet de olacak. Şöyle tamamdır. Tepsimiz bence yeterli.
Tamam.
Bunları sonra diğer tepsiye alırız biz. Hemen bir tane yumurta istiyorum. Evet, şimdi ben size güzel bir börek olacağını söylemiştim.
Tabii.
Harcımızın o sululuğu, tortillalar biraz sert olurlar. Bir de hele ki beklemişse o içi su, harcın sululuğu tortillalarımızı yumuşatacak.
Evet. Evet. Yumurta kullanabilirsin.
Böyle kullanabiliyor muyum?
Yumurta vücudun
Hatice izin verdi, yumurta kullanabiliyoruz.
vücudun yüzde yüz proteini kullanabildiği tek besin. Yüz, kullanalım.
Hı hı.
Hem tamamen protein. Hem tok tutar hem de besleyici özelliği var. Zaten ev yapımı olan her şeyi öneriyorum.
Evet, Hatice dedim ya, Hatice izin verdi.
Ev yapımı.
Biz hemen şöyle tortillalarımızın üstüne yumurtamızı
Ben bu biberleri alabilirim.
Ben yapayım. Sen
sürüyoruz. Hadi sen yumurtaları sür üzerine, ben de çörek otu ve susamını bırakayım.
Şöyle.
Bakın birlik, birlik dedik.
Şöyle biraz biraz ortalarına, çok fazla yaymadan. Tabii isterseniz sadece çörek otu, isterseniz sadece susam, isterseniz benim gibi karışık olarak da bırakabilirsiniz.
Biberlerimiz de hazır.
Oh! Mis gibi. Onları kenara alalım, soğusunlar.
Şöyle harika oldu şu an.
Harika oldu Haticeciğim.
Vallahi.
Bir yumurta bu kadar yakışırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.